Neler oldu? Arkadaşlar, e, kutumuzun uzunluğu yaklaşık yüz otuz dört e, santim uzunluğunda e, ve e, tabii ki yirmi santim, e, şuradan şuraya yirmi santim, aynı şekilde e, yine yirmi yirmi beş santim e, yerden e, yüksekliği. Yani tabii ki bu ön tarafı olacak, bu arka tarafı duvara montaj olacak. E, montaj e, aparatlarıyla şu şekilde gösterecek olursam arkadaşlar, orada poşette görmüş olduğunuz montaj aparatlarıyla, yani mutfaklarda kullanılan montaj e, aparatlarıyla duvara montaj edeceğim. Bayağı bir ağır, yaklaşık bir on kilonun üstünde, çünkü bayağı uzun, bildiğiniz e, bir dolap yaptık desek yeridir. Ve tabii ki e, henüz e, güç kaynağı dört adet hoparlörümüz ve ayrıca tweeterlarımız içine yerleşmiş değil arkadaşlar. Hoparlörümün de e, şu şekil üstündeki wattlarını, ohmlarını